Bu stüdyodan size en son seslendiğimde son cümlem girişimle kalın olmuştu. Her çarşamba bir araya geldik, atölyeler yaptık, harika bir serüven yaşadık. Tam yüz bir ekip altı farklı sınıfta sunumlarını gerçekleştirdiler.
GirişGen finalinin birinci seans gömleğiyle karşılarınızdayım. <laughs> Sabah seansındaki jüriye ben tekrar teşekkür etmek istiyorum.
YetGen, üzerine girişgenle beraber öğrendiğiniz yetkinlikleri bu cumartesi sunacağınız bir sahneniz olacak. İyi ki de yaptık diyebileceğimiz anı heyecanla bekliyoruz.
Final turunun jürisini size tanıtmak istiyorum.
Ve hazırım. Çünkü bizi gerçekten çok güzel hazırladınız.
Biz seni hayata hazırladık.
Vay.
Kesinlikle tutkulu bir müşteriniz olurum.
İşin içerisinde eğitim var.
Değişimin e, öncülerinden olacağımıza kalpten inanıyorum. Karsu'yu biz sadece muhteşem şarkılarıyla değil, mülteciler için, kadınlar için yaptığı projelerle de tanıyoruz. YetGen ailesinin çok önemli bir parçası.
Ekosistem ne kadar çok büyürse etki o kadar çok artacak.
GirişGen YetGen'de edindiğimiz yetkinlikleri uygulayabildiğimiz
muhteşem bir süreçti.
GirişGen sürecindeki eğitimlerle beraber
inanılmaz keyif alarak projemizi hazırladık.
GirişGen benim için
sunum becerilerinden Excel'e, tüm YetGen süreci boyunca kazandığımız yetkinlikleri deneyimleyebildiğimiz,
geleceğime ışık tutan bir yolculuktu.
GirişGen bana
ekip çalışmasının önemli
yetkinlikleri ve becerileri kazandırdı.
GirişGen sayesinde
bol bol öğrendim ve
harika insanlar tanıdım.
GirişGen benim için
akademik yolculuğumda uğradığım en etkili durak olarak
yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerini sunabilme imkanı tanıdı.
GirişGen girişimcilik ekosistemini yakından tanıdığım,
tekrar tekrar yaşamak istediğim
girişimciliğe ilk yolculuğumu ifade ediyor.
Hepiniz ne kadar başarılı, yetkin gençler olduğunuzu kanıtladınız. Ben sizi herkesin nezdinde alkışlıyorum. Ve Girişgen'in birincisi herkes, bütün ekipler kazandı. Bu etkiyi birlikte yaratmaya ve arttırmaya devam edelim. Hoşça kalın.